Ben Emrah Bilgin, 35 yaşındayım. 15 yıldır bu işi yapıyorum. Yaptığım mesleğimi de seviyorum. Ekim ayında genelde kadife çiçekler meşhurdu. Şu an revaçta olan aynalı çiçeklerimiz var. Yeni yapılan aynalı çiçekler şu an bayağı bir revaçta oldu. Ve bu senin çiçeğin, aynadaki benim çiçeğim gibi. Şu şekilde göstereyim. Yazılı, aynada kendinizi görüyorsunuz. Bu şekilde çiçeklerim şu an meşhur. Malum önümüzde yılbaşı geliyor. Her ayın bir özel çiçekleri var. Yılbaşında Aralık ayında kokina meşhurdur. Sonrasında Öğretmenler Günü geliyor öncesinde. 24 Kasım Öğretmenler Günümüz var. Öğretmenler Günü'nde tabii ki özel Atatürk, ondan sonra Atatürklü şeyler falan yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Sonrasında Sevgililer Günü var. Anneler Günü diye gidiyoruz. Eskisine göre çiçeklere şu an bayağı bir talep var. Çiçekler şu an canlı çiçeklerimiz yoğunlukla gidiyor. Güllerimiz, buketlerimiz, isteme çiçeklerimiz, saksı çiçeklerimiz, açılışa olan özel çiçeklerimizden bayağı bir talep var tabii ki. Şöyle söyleyeyim, güllerin adeti 100 TL'den başlıyor. İthal gül, yerli gül diye fiyatları ayrıştırılıyor. İthal güller tabii ki biraz daha yüksek oluyor. Şu an yerli güllerimiz 100 TL'den başlıyor fiyatlarımız. Ortalama bir güzel şık bir buket 1000 TL'den başlıyor. 3000, 4000, 5000 diye fiyatlarımız yükseliyor gidiyor. Geçen seneye nazarandan bu sene biraz daha fiyatlarımız yükseldi tabii ki. Geçen sene 800 TL olan buketimiz bu sene 1000 TL'ye yükseldi. Her sene artış oluyor genelde. O da hava şartlarından, iklimlerden kaynaklı. Seralar tabii kömür yaktıklarından dolayı, doğalgaz yaktıklarından dolayı fiyatlarımız artıyor. Çiçek alırken en çok dikkat etmemiz gereken şey taze olup olmamasına dikkat etmeliyiz. Mesela saksı çiçeklerinde çok özenli çürümüş mü değilmiş mi, taze mi değil mi ona dikkat etmemiz lazım. Güllerde de dediğimiz gibi kararma var mı, solma var mı onlara daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani saksı çiçeklerinin evde bakımı çiçeğine göre değişiyor. Aydınlık seven var, güneş seven var ama yoğunlukla çiçeklerin %80'i aydınlığı daha çok seviyor. Güneşte biraz işte yakma oluyor ama yoğunlukla aydın olmasını söylüyoruz arkadaşlarımıza. Aynalı çiçekleri aynen biz kendimiz yapıyoruz. Aynalı içerisine istediğimiz isteyen yazılarımıza göre yazıyoruz. Bunun renkleri var. Kırmızısı, beyazı, pembesi, mavisi, istediğimiz her renk yapıyoruz. Şu an bayağı bir talepte dediğim gibi güzel ilgi görüyor yani şu an. Şu an fiyatlarımız 800 TL'den başlıyor. Büyüklüğüne göre 900, 1000, 1500, 2000 diye gidiyor. Fiyat bu şekilde de rengarenk yapıyoruz.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.